Martı Tak'ın dava süreci ne oldu? Sonuç ne çıktı? Şimdi onu anlatacağım. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Taner Durmaz. Hadi başlıyoruz. Arkadaşlar, Martı Tag biliyorsunuz ki Cuma günü, yani bu videoyu pazartesi yayınlayacağım için yaklaşık 3 gün öncesi saat 11.30 gibi Çağlayan 14. Asli yani Ticaret Mahkemesi'nde bir duruşmaları vardı. Yasa dışı taşımacılık iddiasıyla Martı Tag hakkında dava açılmıştı. Yani bununla alakalı Taksiciler Odası Başkanı biliyorsunuz Eyüp Aksu ve avukatları davaya katıldı. Bizim Ökten de, bizim diyorum artık çünkü tak videoları <laughs> yapmaya başladık resmen. Bu arada kusura bakmayın, ciddi anlamda rahatsızlığım var. Yani videoyu yetiştireyim sadece pazartesi günü diye video çekiyorum şu an sadece. Hem sizi bilgilendirmek istedim. Bayağı sosyal medyada dönen saçma saçma yorumlar var. Dosyanın gizliliği var arkadaşlar. Dosyanın gizliliği olduğu için kimse bir açıklama yapmadı aslına bakarsanız. Ama şöyle bir şey öğrendim ki evrak eksikliğinden dolayı 14 Temmuz'a, 19 Temmuz'a mahkemeyi ertelediler. 19 Temmuz'a erteledi, yani şu an dava süreci devam ediyor. Aynı şekilde herhangi bir kısıtlama koymadılar TAK'a. TAK süreçte devam edecek. Taksiciler Esnaf Odası Başkanı Eyüp Aksu çıktığında yasak olmasına rağmen <laughs> kalkıp Allah'a ve Allah'ın adaletine ve Türk adaletine çok güveniyorum dedi. Arkasında durdu. Yaklaşık 20-30 kişilik bir grup olduğunu söylüyor. Bizim Ökten de <laughs> Martı'nın sahibi. Dediğim gibi arkadaşlar herhangi bir sonuç çıkmadı. Şu an aynı şekilde sistem devam ediyor. Yakalanan arkadaşlara ceza kesilmeye devam edecek. Baya baya sorunlar, problemler 19 Temmuz'daki mahkemeye kadar tak sürücüleri de takı kullanabilecek. Tak yolcuları da takı kullanabilecek. Bununla ilgili yazılan cezalar da dediğim gibi devam edecek. Büyük ihtimal bir süreç daha böyle devam edecek. 19 Temmuz'daki mahkemenin de sonuçlanacağını zannetmiyorum. Bu şekilde böyle uzayıp gidecek gibi geliyor. Ama 20-30 bin ne yakın tak artık destekçisi mi diyeyim, yolcusu mu diyeyim, sürücüsü mü diyeyim artık bilmiyorum ama 30-40 bin gibi bir rakamdan bahsediyorlar. Pardon, özür dilerim ya, şeye gitti aklım. O 20-30 kişi Aksu'dan geliyor. Yani Taksiciler Odası Başkanı'nın grubu geliyor. 20-30 kişi. Tak destekçisi de yaklaşık 4000 kişi falanmış arkadaşlar. <coughs> Dediğim gibi rahatsız olduğum için biraz kafamda gidip geliyor, kusura bakmayın.
Sonuç bu. 19'unda 19 Temmuz'a kadar devam edeceğiz. Sonrasında arkadaşlar TAG'la ilgili bir video daha yapacağım. Çünkü çok yorum gelmeye başladı. Özelden yazan arkadaşlar olmaya başladı. Instagram'dan yazan arkadaşlar olmaya başladı. TAG'la ilgili bazı arkadaşların sormuş olduğu soruları buradan bir video haline getirip, çünkü onlara zaten bu arada yorumdan cevap veriyorum. Yorum okumayan arkadaşlar tekrar yazıyor. Yorumlara da bakabilirsiniz. Ben elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. İnşallah faydalı videolar oluyordur. Dediğim gibi sorularınızla alakalı da bir video gelecek. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Like atın. Bir de arada yorum yaparsanız artık kanalı büyütelim, değil mi? Kanalınız büyüsün. Görüşmek üzere.